Şimdi normalde zaten emekli maaşları değil mi asgari ücretin altında değildi bir döneme kadar. Yanlış mı hatırlıyoruz?
Doğru hatırlıyorsunuz Senem Hanım.
Ne zamandan beri durum değişti?
Bununla ilgili yasal prosedür vardı. Bununla ilgili 2000'li yıllarda yapılan bir yasal düzenlemeyle daha evveliyatında hesaplanan emekli maaşı asgari ücretin altında eğer olursa bu asgari ücrete eşitlenir şeklinde kanun maddemiz vardı. Ama bu hükümet döneminde buradaki yasal madde değiştirilerekten alt sınır aylığı uygulamasına geçildi. Dün bir emeklilerle ilgili bir miting vardı. Binlerce kişi bu mitinge katıldı ve Sayın Özgür Özel bu konu hakkında 15 tane çözüm önerisinde bulundu. Bu 15 öneriye şöyle bir özetleyecek olursak ki ilk iki maddeyi siz yayın öncesinde verdiniz. Tekrar hatırlatmak olursa emekli maaşı asgari ücret üzerine de değerlendirilmeli ve 2 yıl içerisinde de asgari ücretin 1,5 katına getirilmeli. Şu an asgari ücretimiz net 17 bin lira. 1,5 katı olduğu takdirde bu rakam 26 bin lira seviyelerine kadar getirilmeli şeklinde bir öneride bulundu. Emekli bayram ikramiyeleri yine asgari ücret seviyesine getirilmesi gerektiğini söyledi. Bayram ikramiyelerine bakıldığı zaman 2017 tarihinden sonrasında uygulama başladı. Dini bayramlarımız olan Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nda ilk çıktığı zaman 1000 liraydı. İlk çıktığı zaman özellikle Kurban Bayramı'na denk gelmişti ve o dönemde de bir küçük baş kurbanlık alınabiliyordu. Ama şu anda emekli ikramiyesi ilk çıktığında 1000 lira, sonra 1100 lira, sonrasında 2000 lira, en sonunda 3000 liraya yükseldi. Şu anki küçükbaş kurbanlıklar 12.500-15.000 seviyesinden gidiyor. Yani yaklaşık olarak 4'te 1 seviyesinde emekli ikramiyesine tekabül etmiş oldu. Ayrıyeten aylık bağlanma oranlarının düzenleme gerektiğini, aylık bağlanma oranları ise 99 öncesinde yüksekti ama 99 ile 2008 arasında iki düzenleme çıktı. Biri 2000 yılında, biri 2008 yılında ve en sonki 2008'deki aylık bağlanma oranları %30'lara düştüğünden kaynaklı şu an emekli maaşları çok küçük kalmakta ve tek sebebi de aylık bağlanma oranlarından kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Aylıkların alt sınırlarıyla ilgili düzenleme yapılması gerektiğini söyledi. Alt sınır aylığı nedir? Siz çalışma hayatında iken sizden kesilen uzun vadeli sigorta prim kolları vasıtasıyla emekli maaşınız hesaplanıyor. Eğer belli bir rakamın altında kalıyorsa alt sınır aylığı dediğimiz şu an uygulamada olan 10.000 liraya hazineden tamamlanıyor. 2024 yılında asgari ücret üzerinden prim ödemiş bir kişinin maaşı 5500 lira. Ama bunu alt sınır aylığı dediğimiz 10.000 liraya, aradaki 4500 lira hazineden karşılanıyor. Eğer buradaki aylık bağlanma oranlarına müdahale edilmediği sürece biz her 6 ayda bir bu ekranlardan emekli maaşına enflasyon verisi ne kadar olacak, kök aylık muamması nedir, taban aylık yani alt sınır aylığı muamması nedir defalarca konuşacağımızı söyleyebiliriz.
Hı. Evet. Ya mesela bu 15 madde, yani işin uzmanısınız, sistemin nasıl işlediğini biliyorsunuz. Tabii ki mesela hani emekliye, asgari ücretliye ki hadi hemen onu da hatırlatayım. Mesela Şeref Oğuz'un yine dikkat çekici bir kulisi var. Hükümet yerel seçimlerde halktan uyarı aldı, varlığı sorgulanır hale geldi. İnsanlar 2028'e kadar dayanamaz, erir. Asgari ücret halktan gelecek tepkiler ve işsizlik nedeniyle zaten artırılmak durumunda. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek buna şiddetle karşı olmakla birlikte son sözü yine Cumhurbaşkanı söyleyecek. Asgari ücret Mehmet Şimşek'in ve diğer bakanların kapsama alanı dışındadır. Bu iş tamamen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uhdesindedir. Asgari ücrette artışı 3. çeyrekte bekliyorum. Eylül ayına bırakılabilir. Baz etkisiyle birlikte enflasyon 20-22 puan düşecek ve ondan sonra asgari ücrete düzenleme yapacaklar. Masada 4-5 çalışma var diyor Ekonomim Gazetesi yazarı Şeref Oğuz. Şimdi hem emeklilerle ilgili düzenleme hem asgari ücret meselesi. Siz mesela hani hep şuradan konuşuluyor ya, kaynak var mı yok mu? İşte Erdoğan dipsiz kuyu dedi. Hani enflasyon karşısında ne yapsanız eriyor dedi ama en nihayetinde açlık sınırında kalan rakamlar var. O 15 maddeyi de içine katarak söylüyorum. Bunların hepsi aslında bugün öncelik verilirse gayet rahat yapılabilecek düzenlemeler değil mi? Yani sistemi bildiğiniz için özellikle soruyorum.
Evet, yapılabilir olanağı var. Nedenine gelirse asgari ücret üzerinden bir yeniden değerleme yapıldığı zaman orada işçilerimizden kısa vadeli sigorta prim kolları ve uzun vadeli sigorta prim kolları kesiliyor. Buradaki primler üzerinden Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendi bütçesine, hazinesine para giriyor. Ve giren para vasıtasıyla da emeklilerimize keza sağlıkta ilaç tedaviydi, buralara ödenekler hazırlanıyor. Asgari ücretle ilgili tarihsel sürece bakıldığı zaman asgari ücrette yılda 3 defa artırılan dönemler de oldu. Keza 2 defa artırılanlar ve son olarak 3 yılda da bir defa artıran. Bu dönemle ilgili asgari ücrete bir defa zam yapılıp ve bunun üzerinden yıl içerisinde bir zam yapılmayacağıyla alakalı yıl başında bazı sinyaller verildi. Ama Şeref Hoca'nın bahsettiği gibi Eylül ayında da tekrardan bu yapılabilir. Çünkü burada bir yönetmelik var.
Evet.
Bu yönetmelik doğrultusunda Asgari Ücret Komisyonu Bakanlık bünyesinde işçi ve işveren sendikalarına çağrıda bulunup bir araya getirilebilir. Devamında ise bunu 2 yıl için belirlenir. Gerekli görülür ise tekrardan çağrılmasıyla ilgili yasal prosedür açık. Burada asgari ücrete zam olduğu zaman bu ödenekler kimden çıkıyor? İşverenler tarafından çıkıyor. İşverenler de dolaylı olaraktan işveren kesintisi şeklinde hem işçiye ödemiş olduğu brüt rakamı hem de buradaki işveren hissesini muhasebesel kayıtlarda gider olarak kaydedip buradaki kar vergilerinden düşebiliyorlar.
Hı hı.
Yani her şekilde bir kaynak sağlanabilir diyebiliyoruz. Bu 15 maddenin dikkat çeken bir iki husus daha var. Eğer vaktimiz varsa onlara da değinmek isterim.
Tabii tabii. Hı hı.
Burada emeklerimize sendikal örgütlenme getirilsin denildi. Özellikle işte asgari ücrette işçi işveren sendikası var. Memurlarımızda memur sen vasıtasıyla bu ücretler güncellenebiliyor. Ama emeklerimizle ilgili herhangi bir sendikal girişim olmadığı için sadece yasal prosedür TÜFE dediğimiz tüketici fiyat endeksinde ne çıkarsa onun üzerinden bir artış alıyorlar. Yine banka sandıkları üzerinden emekli olanlara burada bayram ikramiyeleri ödenmiyor. Bununla ilgili bir düzenleme yapılması lazım. Onlar da bir dernek kurdu ve bunun üzerinden de bayram ikramiyelerinin kendilerine de ödenmesiyle ilgili hak talep ediyorlar. Elektrik doğalgaz faturalarında %25 ile %40'a varan indirimler olması gerekli. Burada da Aile Sosyal Politika Bakanlığı bünyesinde sosyal destek üzerinden siz gelir testine tabi olaraktan bununla alakalı bir destek alabiliyorsunuz. Ama orada da emeklerimiz rencide oluyor. Biz sosyal destek istemiyoruz. Bununla alakalı hakkımız neyse yıllarca prim ödedik. Bununla ilgili hakkımızı istiyoruz şeklinde talepleri oldu. Emeklilikte kademe bekleyenler, staj çırakların sorunları, emekli askerlerin sorunları, 2000, 2001 ve 2002'de bulunan sivil okul borçlanması ile ilgili askerlerimizin keza sorunları, bunlar çözülmeli. Çalışan emeklilerden sosyal güvenlik destek primi kesiliyor. Bunun kaldırılması gerekli olduğunu, bunu biraz açacak olursak bu dünyada bir tek Türkiye'de uygulanan bir sistem.
Evet.
Sosyal güvenlik destek primi nedir bunun içeriği? Geçmiş dönemlerde işte süper emeklilik, erken emeklilik şeklinde bazı yasalar çıktı. Bu yasalardan sonrasında erken yaşta emekli olup da ama çalışma hayatının içerisinde bulunduğunuz takdirde sizin emekli maaşınız kesiliyordu. Ve bu da kayıp kaçağa sebebiyet veriyordu. Yasa koyucu o dönemki bir araya gelip bununla alakalı emekli olup da çalışırsanız emekli maaşınız kesilmeyecek ama sizden sosyal güvenlik destek primi adı altında hem işçi hem işverenin de katkısı şeklinde bir kesinti olacak. Ha, siz çalışmaya devam edersiniz, bunun emekli maaşınıza da hiçbir katkısı olmuyor. Ha, bu da dolaylı olaraktan yine kayıp kaçağa sebebiyet veriyor. Ayrıyeten emekli olanlara herhangi bir sosyal güvenlik kurumu üzerinden teşvik uygulanmıyor.
Peki.
Sadece EYT'de %5'lik bir teşvik var. Orada da işe giriş çıkış veya iş değişikliği buradaki teşvik de yanıyor. Bunun tamamen kaldırılmasıyla alakalı bir çözüm önerisinde bulundu diyebiliriz.